Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine birlikteyiz. Şöyle mısırlarımızı verelim. En çok yumurta verimi aldığımız şey mısır arkadaşlar. Maşallah oğluma. Çok güzel bir gelişim sağladı. Kuşlarımız da maşallah. Oğlum. Aslanım benim. Tekrardan kümesimizi temizledik. İlaçladık. Zeus oğlum. Gel oğlum buraya. Gel. Gel oğlum. Aslanım benim. Come on oğlum. Come on oğlum. 5 aylık bir dev. Anadolu çoban köpeğimiz. Maşallah oğlum. Çok güzel bir tavuk olmuş. Annesi gibi, karenci gibi.
Şöyle yumurtalarımızı topladık. Diğer yumurtada var mı bakalım. Güllerin içine alışmışlar. Şöyle. İki tane de burada var. Yeni gelen tavuklarımız da ayrı geziyor. Güzel yeşillikte yayılıyorlar. Alem. Sarı yerimizde yağlarını döktü. Yani bir savaş alanına dönmüştü burası. Alttan aldım yukarı. En başından beri böyle yapmam lazımdı. Bu da benim bir hatamdı. Şu anda biraz kendine gelmiş durumda. Gel oğlum. Maşallah oğlum. Arkadaşlar. Tüy de biraz maşallah oğlum. Simba. Alem. Maşallah sana. Parçalıyor resmen. Aslanım benim. Sakin ol oğlum. Videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler.